Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle polisten kaçacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi polisler polisler kaçacağız. Arabamız çok drift atıyor. Aa, helikopter. Ya helikopter sen de. Ay çekil, ezeceğim seni. Aa, ezdim. Rüyanda görürsün beni yakalamayı polis. Şapşal. Çok dikkatli sürüyorum. Polis beni yakalayamaz ki. Polis beni yakalayamaz ki. Rüyanda görürsün. Kırmızı ışıkta geçiyorum. Yeşil ışıkta duruyorum. Te. Kurallara uymak. Bu. İnsanları eziyorum. Helikopter de beni takip etmeye çalışıyor ama tabii ki de rüyasında görüyor şu anda, rüyada. <laughs> Allah! İskeleye geldik. Aa, tekne mekne. Buldum seni. Bir tekneye. Hadi gidelim. Gideceğimiz yer İstanbul. Çarpma lan. Çarpma dedim. O Ne oldu, ateş atamıyor mu? Şöyle. Allah! Eh. Next station İstanbul. Kalkabiliriz. Oo, bir gemi daha var. Bu ne? Aha, patladı. Gideceğimiz yer Ankara. Bunlar da patlıyor. Hala ateş atıyor ya. Anlamadım gitti. Neyse. Geldi. Next station Ankara. Bak bir tane daha gemi var. Sinirim bozmayın. En güzel gemi benim. Next station Antalya. Lan. Sen gemi.
Next station Londra. O harikaymış lan. Next station New York. Hayır, hayır. İn, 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 in. Ölüyorum. Ölüyorum. Kaç. Hangisine bineceğim? Şerif arabası. Abi, abi, abi. İşte aradığım bu. Ne haber? Yakalayamaz ki. Ben de askeri aradım. Beni neden yakalamaya çalışıyorsun? Ben de askeri arabayım işte. Ne olmuş? Aa, helikopter oldu. Ee, hiç bombalar yakalamıyorum. Allah. Ama tuzaklar yakalanıyorum. Hayır, su attı. Allah. Aa, gemi. Gemi, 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 gemi. Gemiye binelim, gemiye binelim. Ha. Hayır, gemiye binmeyeceğim. Buna bineceğim. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndaki gemi. Ama bize ateş atamazsınız çünkü gemi hızlanacak. Vın. Gideceğimiz yer siyah. Allah. Oh. Oh. Ne biçim ateş atıyorsun? Limanda öldü. Bas gaza evladım. Biz askeri arabada atamazsınız kardeş. Atamazsan sana. Dedim. Ya abi. Bana yapışık ya. Sen beni sevdin. Ama ben seni sevmedim. Git bakayım. Helikopterim böyle. Karaya karaya çabuk çabuk çabuk. İniyorum. Hadi. Ölüyorum. Oo, uzaylı. Merhaba arkadaşlar, ben uzaylıyım. Bana saldırmanın gerek yok. Allah. Aa, ben de uzaylıyım. Merhaba, benim halkım gelmiş. Selam halkım. Neden bana saldırıyorsunuz? Tak işte ona saldırın, bana neden? Gel buraya şap şap. Geldim. Şimdi kaçabiliriz. Uzaylılar ne yapıyor? Oo, yok.
Yenildik. Yenildik ya. İki saattir bir yeniliyoruz. Etraf neden siyah beyaz? Ha tamam. Şuraya gideceğim. Uzak olsa da belki gideriz. Bas gaz evlat. Çok yavaşsın. Nasıl kaçabiliriz bu şehirde? Polis bey siz de çekilin. Ah çok sakarım. Hı, tamam. Şimdi geçebiliriz. Bug'a girdi. Bug'dan çıktı. Kaza yaptı. Geri vites aldı. Çıktı. Oo, bahçeyi sıyırdı. Nasıl? Biz neden buradayız? Hayır, hayır. En sevdiğim arabam. Uğurlu arabamı aldınız sizi polisler. Ve jandarma. Sen de dahil. Seni öğretmenime söyleyeceğim. Heh. Öğretmenim söyleyeceğim sizi jandarma. Hı. Aha araba. Minik araba. Bebek ağlama. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi rengi sevdiğinizi yazın. Ben şu anda merak ettim. Ben kırmızıyı seviyorum. Jandarma olduk. Evet şimdi sokakta girsin. Bir uğurlu arabamı aldınız ikinci saat. Aa trafik. O kırmızı ışıkları çok seviyorum. Neredeyiz biz? Ne? Allah'ım yarabbim. Şöyle yoldan çıkalım. O it it arkamdan it. Sana düşür demedim. Evet şimdi.
At at. Allah. Yes. Yine. Bug'a gidiyor ama anlamadım. Allah. Oo! Kaput. Çok sinirliyim. Saat araba. Araba gidersek. Çakalım. Ne haber, ne haber? Teslim olmayacağım. Bak. Yine arabalar teslim oluyorsunuz. Aferin işte benim dediğimi yaptınız. Aha geldik. Burası neresi? Polis oluyoruz. Bank, bank, bank. Tam soymak için. Aa bu ne? Polis arabası mı? Polis arabası çalalım daha iyi. Soygun mu? Kim yaptı? Ben seni. Ellerini havaya kaldır. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.